Gizli oylamayla mı yapılacak?
Evet.
Tamam. Şimdi gizli oyla üye seçimi yapılacak. Önce zarfları saydıracağız. Sayıldıktan sonra zarflar açılacak ve sonra da sonuç ilan edilecek.
Ali Özkan, Başak Korkmaz Çınar, Bayram Şirin, Doygun, Güngör Geçer.
Güzel. Oy kullanmayan var mı diye sordu burada.
Şöyle Ahmet Bey şöyle bir
Bir tanesi geçersiz, iki tane oy atmışlar.
Geçeriz.
Bir, iki.
Peşine düşerken birini de kaybettik.
Bunu geçerli saymazsa bunu geçerli
O sayılır sayılır. Abi alırken iki tane aldı.
şöyle normalde bir dakika, bir dakika, şöyle onu ayrı bir değerlendireceğiz başkanım. Şöyle bakın, seçimlerde bu açık bir şekilde belediye meclisi çalışma yönetmeliğinde encümen üye seçiminin usulünde yazılır. İki tane pusula aynı zarftan çıkarsa oy geçersizdir. İkisi aynı yerde Bakın ya şimdi bana getirir misiniz?
Aynı zarf, aynı.
Ama sorun değil. Sayarız da yani doğrusu yasal olanı bu. Diyorsanız ki biz o yasayı uygulamayalım, biz bunu sayalım diyorsanız bu doğru değil.
İkini sayacağım birini Güngör Bey iki mi sayacağım, birini sayacağım?
Başkanım şöyle, bu tartışmaya hiç gerek yok. Bir cümleyle zaten ikna olacaksınız.
Mühür iki sefer vurduğunu kabul ediyorlar ama.
Şu maddeyi bir okur musun?
Mühür başka bir şey. Aynı pusulaya vurursan kabul edilir.
Maddeyi bir okusun arkadaş da yanlış bilgi.
Maddeyi okuyalım. Sizin dediğiniz gibi ise sayalım.
Ya boşuna yorulmayın.
Değil.
19 sarı var, gerisi 47'den.
Nerede 47? Başka 47 kişi var toplam ya.
Tamam, 19 tane, yani 47'den 19'u çıkartacağız. Geri kalan Hasan Bey de kullansa, o çift de sayılsa, sayılmasa da
Ama en azından o iradesini ortaya koymuş.
Ya önce bir sayın, eğer öyle bir...
tamam, biz kabul ediyoruz ama yetişmiyor yani. Kritik bir durum yok yani. Bir tane artı olması gibi.
Sıkıntı değil.
Sarı 19.
Tamam 20.
20. 20 tamam. 20. Evet. 2025 yılı encümenleri bir yıllığına Ertan Sümer, Telat Şahin, Hasan Kerkut, Bayram Şirin ve Sönmez Arın seçilmiştir. Hayırlı olsun diyelim. Evet.
Başkanım. Başkanım diğer gündem maddesine geçebilir miyiz?
Tamam, geçelim. Üye sayısının artırılması, 8'den 9'a çıkartılması oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler
Oy çokluğuyla başladı.
oy çokluğuyla kabul.
Tamam.
Tamam, oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Ya ihtisas komisyonuna blok liste yapıp oy çokluğu verilir mi ya? Sayı 9 yani.
Biz abi olur mu? Biz iki temsil ediliyoruz ya.
Ha sen bir tamam. Tamam. Tamam oy çokluğu.
Oy çokluğu dedik zaten seçim oldu.
Tamam. Ekran.
İzin verirseniz,
İzin seçime gidilecek. Evet, buyurun.
İzin verirseniz bu aradaki nüansı anlatmak isterim, fark ettim.
Dinleyelim.
Burada komisyonlarımız 9 kişi olduğunda doğal olarak Cumhur İttifakı'na ayrılan pay 2 artı 2. Yani AK Parti grubunun 2 kişiyle temsil ediliyor. MHP grubu 2 kişiyle temsil ediliyor. Daha önce 8 kişilik bir komisyon olduğunda diğer arkadaşlarımızın görev alması durumundan bağımsız olarak söylüyorum. 4 kişilik bir görevlendirme halinde grup yönetimi komisyonlarda eşitlik sağlandığında komisyon başkanlarının seçiminde kura çekimi olur. Burada en azından Cumhur İttifakı'ndan arkadaşlarımızın da bu komisyonlarda başkan olabilme, başkan yardımcısı seçilebilme ihtimali doğuyor aritmatik olarak. Yani 8'de kalmış olsaydı 4 artı 4 şeklinde olacaktı. Ama şimdi meclis çoğunluğuyla bu 9'a çıktığı için bu denge Cumhur İttifakı'nın aleyhine bozulmuş oluyor. Ama sonuçta meclisimizin iradesi, başımızın tacı, saygımız var.
Bayındırlık Komisyonu. 1 Halil Çağdaş Kaya, 2 Ahmet Metin Sevtekin, Özgür Alçok, Mustafa Bayar, Miraç Kuru Kaplan, Hüseyin Zorba, Oğuz Memiş, Abdullah Avcı, Tarık Özünal. Plan ve Bütçe Komisyonu.
Evet, bu oylama yapılıyor mu?
Bunları ayrı ayrı oylamamız gerekiyor.
Tamam. Edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Cafer Poyraz, Gizem Güneşer, Güngör Geçer, Serdar Seyhan, Ali Kubat, Cemal Demirdağ, Alev Ataş, Hıdır Bahçe, Mustafa Tunç.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Çevre ve Sağlık Komisyonu, Cemal İlçi, Sönmez Arın, İsmail Hacı, Hasan Burak, Yusuf Sırkıntı, Oğuz Memiş, Savaş Arca, Başak Korkmaz Çınar, Yaşar Turan.
Evet, oylarınıza sunuyorum isimleri. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu, Talat Şahin, İlker Önük, Ali Özkan, Huriye Dinç, Hakan Ağca, Ahmet Karaca, Vedat Özder, Mustafa Aksoy, Kürşat Akpınar.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Ulaşım Komisyonu, Mehmet Kılınç, Uğur Sayılkan, Lütfi Saraç, Mehmet Yücel, Hacı Rüstem Keçe, Mehmet Burak Arçıoğlu, Bülent Bülbül, Hasan Hüseyin Kuşçu, Dinçer Dinç.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
15 gün içinde ilçe belediyelerine yeni seçildikleri komisyon görevlerini bildirmeleri gerekiyor. Bunu bir hatırlatmış olalım.
Tamam. Tamam.
Diğer gündem maddemiz Türk Dünyası Belediyeler Birliği üye seçimi.
Tamam.
26 Nisan'da da İstanbul'da kongresi genel kurulu yapılacak. Biz bunu da başkanım Zeydan Karalar, Göktürk Boyvodaoğlu, Metin Sevtekin, Kürşat Akpınar asil üyeler, Uğur Sayılıkan, Telat Şahin, Halil Çağdaş Kaya yedek üyeler şeklinde eğer uygunsa oy.
Uygun mu? Tamam, o zaman okunan isimleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Tamam mı? Daha var mı bir şeyimiz?